Tesadüf mü nüksetti aşk ellerimde? Damlar durur kaçınılmaz yaz yağmuru. Çok ıslandım, üşüyorum gözlerinden. Zoraki bir sevdada çaresiz sırılsıklam. Oh. Geçmişi sorma, yine zora koyma beni, bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli bir yaz yağmuru sevda, deli bir yaz yağmuru sevda.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şöyle bırakalım.
Şöyle, şöyle.
Onur? Bunlar nereden çıktı?
Ee, bunlar benim size hediyem. Lale ne olur artık buna da itiraz etme, olur mu?
Ay vallahi çok güzelmiş enişte, sağ ol.
Abisi ver sen bana onları. Geç şöyle koyayım ben onları.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Annem görünce buna bayılacak. Çok teşekkürler enişte, sağ ol.
Getir abisi. Getir onu da şöyle koy.
Sehpa mı?
Gel gel.
Tamam mı arkadaşlar? Tamam, teşekkür ettik. Sağ olun. Görüşürüz.
Yemin ediyorum çiçek gibi oldu dükkan ha.
Vallahi çok sağ olun. Siz olmasaydınız biz altından kalkamazdık bunun.
Ya ayıp ediyorum baldız, o ne demek ya? Bizim vazifemiz biliyorsun.
Lale'cim biz bir aileyiz. Bunu hiç aklından çıkarma, oldu mu?
Ay annem de gelir birazdan ha, hadi.
Ay görünce bayılacak.
Annem geliyor, annem geliyor.
Gel.
Geç, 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 geç. Geliyor vallahi bak, bak, bak.
Hadi. Böyle bağıracağız, tamam mı?
Ha?
Sürpriz! Ay çocuklar inanamıyorum. Ne yaptınız böyle? Çocuklarım ya. Rüyamda görsem şurada kahve içeceğimiz aklıma gelmezdi biliyor musunuz çocuklar? Bu kadar çabuk.
Anneciğim daha ne güzel günlerde biz ne kahveler içeceğiz.
Ay inşallah. Ay. Ha, bu, bu, bu usta mı bu?
Heh, hoş geldin usta. Anneciğim ustamız da geldi.
Aa.
Kendisi benim arkadaşım olur.
Merhaba, nasılsınız? Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Aa, bu kadar kısa zamanda hallettiniz.
Rica ederim. Ee, Allah bir daha yaşatmasın.
Amin, amin. Sağ olun.
O zaman ustacığım ben de şöyle ilk taksidi takdim edeyim size.
Kurtuluş bayağı iyi yani.
Sağ ol Kurtuluş. İhtiyacın olduğunda arayabilirsin.
Eyvallah, eyvallah.
Kurtuluş bir başka oldu kız. Herkese tavsiye edeceğim sizi. Vallahi süpersiniz. Bütün arkadaşlarıma tavsiye edeceğim sizi. Benim çünkü çevrem çok geniştir.
Allah bereket versin.
Bereketini gör abicim, bereketini gör.
Sağ olun. Teşekkürler. Tekrar ellerinize sağlık. Çocuklar, burayı hallettik de peki sizin dükkan işi ne oldu?
Vallahi anneciğim işte biz onu hani...
Tabii paralar buraya gitti. Siz dükkanı açamadınız ha?
Ay annem ne olur sen öyle düşünme ya. Olur mu öyle şey? Biz inşallah Allah'ın izniyle yazı açarız değil mi Kurtuluş?
Açarız tabii nünüm. Ya anneciğim hani önce bir şurayı halledelim. Öbür tarafın zaten malzemeleri falan aldık. Burası bir bitsin. Oraya da bakarız inşallah.
Heh, tamam. Siz de annenize güvenin. Tamam mı? Bu dükkanı da halledeceğiz. Sizin dükkanı da açacağız ama.
İnşallah anneciğim.
İnşallah.
Anne neyse ben kalkayım artık, Emir'i özledim.
Ay canım benim. Nergis'e de söyle şey yapmasın tamam mı? Gelmesin boşuna, biz buradayız.
Tamam anne.
E ben de çıkayım seninle. Holding'e geçeceğim çünkü.
Aa, zengin kalkışı tamam.
Hatta giderken seni de eve bırakırım hayatım.
Yok ya şimdi sen işe gideceksin, hiç yolunu değiştirme.
Ay benim anlayışlı kızım. O senin kocan be. Ay kıyamıyor sana.
Tamam canım, tamam.
Düşünceli kızım benim.
Hadi dikkat edin.
Aman gitme yavrum. Yolu değişmesin diye fedakarlıkta bulunuyor.
O benim bir tanecik karım. Doğru söylüyorsunuz anne. Hiç bana kıyamaz. Ama ben de ona kıyamam. Güzel karım benim.
E öpüşün.
Sen de öp. Ah! Ay güzelim. Ay. Ay ne güzel. Elini tut karının. Ah canım benim. Ayol film çekiyor gibi oldu. Ah, hadi. Hadi. Hadi bu hiç bırakma elini.
Hiç bırakmayacağım anneciğim.
Ha. Hadi. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Tamam, görüşürüz.
Hadi. Hadi. Bırakma elini karının, bırakma hadi. Düşüyor çünkü burası delik deşik bir şeyler. Ay olacak olacak değil mi çocuklar? Burası daha güzel olacak.
Olacak anneciğim, olacak.
İnşallah anneciğim olacak.
Ay içim içime sığmıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.